Merhaba sevgili öğrenciler, Hızlı Kamp'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Hız Yayınları'nın çeşitli kaynaklarından seçmiş olduğumuz yeni nesil soruların çözümlerini paylaşacağız. Kareköklü ifadelerde dört işlem yapmayı gerektiren sorular olacak bunlar. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Seda öğretmen öğrencilerinden karşılıklı tüm yüzeylerindeki kareköklü ifadelerin çarpımının doğal sayı olduğu bir küp yaparak ismini karekök küpü koymalarını istemiştir. Buna göre aşağıda açınımları verilen küplerden hangisi Seda öğretmenin istediği karekök küpüne örnek olarak gösterilebilir? Bunun için arkadaşlar öncelikle yüzeylerimizdeki ifadeleri A kök B şeklinde yazalım. Çünkü biliyoruz ki çarpımları doğal sayı yapan ifadeler nedir arkadaşlar? Kök içleri aynı olan ifadelerdir. Dolayısıyla burada kök sekiz nedir arkadaşlar? iki kök iki, kök yirmi iki kök beş. Ee, hemen diğer şıkları da hızlıca tarayalım. Burada üç kök iki var, kök on sekiz. üç kök iki aynı şekilde kök elli beş kök iki, kök yirmi dört iki kök altı, kök yirmi sekiz iki kök yedi. Burada gene iki kök iki görüyoruz. Kök on iki, iki kök üç, kök yirmi iki kök beş, kök on sekiz, üç kök iki. Şimdi arkadaşlar öncelikle karşılıklı yüzeylerin nasıl denk geldiğini görmek için A şıkkındaki küpü düşünelim burada. Ben küpü sizler için kesip çıkardım sorudan. Şimdi karşılıklı yüzeyler için bunu tabii ki siz sınav anında kesip düşünemeyeceğiniz için sizlere tavsiyem açınımı verilen bir geometrik şekli kapatırken kendinize bir yüzü referans alıp o yüzü hep yukarıya bakacak şekilde zihninizde canlandırmanız, sonrasında etrafına diğer yüzeyleri kapamanız, önüne, arkasına, altına vesaire. Şimdi kök yirmiyi seçtiğimde ben bu şekilde kök iki gördüğünüz gibi nerede kalmış oldu? E, ekrana göre benim ya da bana göre arkada kaldı. Kök ikiyi ön tarafa getirdim. Bakın kök beş ne, ne olacak dolayısıyla altta kalacak. Bakın kök üçü sağ tarafa, kök iki kök ikiyi de sol tarafa kapattığımda küpüm ne olmuş oldu? Kapanmış oldu. Şimdi karşılıklı yüzeylere bakalım. İlk başta gördüğünüz ne var? iki kök beş var. Altına bakıyorum. Kök beş, evet. Kök içleri aynı olduğu için çarpımları ne olacaktır? Doğal sayı olacaktır. Sağ tarafta kök üç, sol tarafta iki kök iki yazıyor. Bakın bir tarafta iki kök iki, karşı köklü kısmı kök iki, bir tarafta kök üç. Dolayısıyla burada farklı e, köklü içlerine sahip oldukları için çarpımları doğal sayı olmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği değil. Şimdi B şıkkında Da şöyle bir şeyden bahsedeyim. Küpün e, gene açılımı da burada ama burada zaten e, karşılıklı yüzeyleri eşleştirdiğinizde ikişer tane en azından aynı kök içine sahip sayılar olması lazım. Burada bakın iki tane kök iki var. Başka kök üç yok, başka kök beş yok, kök otuz yok, kök altı yok. Yani bunu kapalı halini düşünmenize bile gerek yoktur. Dolayısıyla B şıkkı olmayacağını da buradan söyleyebiliriz. Yani kök altının karşısında başka bir kök altılı ifade yer almıyorken hani karşısına gelip gelme-, gelmediğini düşünmemize gerek yoktur. Benzer şekilde C'de de aynı. Bakın arkadaşlar burada iki kök yedi var. E, iki başka kök yedili bir ifade yok zaten. Dolayısıyla karşısına da zaten ne geliyor? Bakın kapattığımızda iki kök yedinin karşısına kök elli geliyor. Dolayısıyla beş kök iki ve iki kök yediyi çarptığınızda sonucun doğal sayı yapması mümkün değil bu noktada. Son olarak D seçeneğinde karşılıklı yüzeyleri gösterelim. Bakın kök yirmiyi yine üst tarafı gösterecek şekilde aldım. Kök on sekizi yani üç kök ikiyi kapattım ön tarafta. Kök üçü sağ tarafına kapatıyorum. Bu şekilde kök beş de bakın aşağıdan kapanacak. Şu an görüyorsunuz kök beşi. Kök on ikiyi de sol tarafa kapattım ve arka tarafa da kim kaldı? Kök sekiz kaldı. Karşılıklı yüzeylere baktığınızda bakın ilk başta görünen iki kök beşe bakalım. Kim var karşısında arkadaşlar? Aynı renkle işaretleyeceğim. Bakın kök beş var. Sonrasında sağ tarafta kök üç var. Sol tarafında hemen yani karşısında iki kök üç var. Dolayısıyla bunlar da kök içleri aynı olduğu için çarpımları doğal sayıdır. Zaten kalanları düşünmemize gerek yok. Bunlar da kesinlikle karşılıklı olacaktır. Bakın üç kök iki karşısında kim var? iki kök iki şeklinde. Karşılıklı yüzeylerde bulunan bütün köklü ifadelerin kök içleri aynı olduğu için çarpımları da daima doğal sayı olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmuş oldu. Geçelim bir sonraki soruya. Bu iki bin on dokuz liselere giriş sınavından e, çıkmış bir sorunun benzeri arkadaşlar. E, aşağıda şekilde sabit makara yardımıyla dengede tutulmuş bir yük gösterilmiştir. Bu yükün yerden yüksekliği kök yüz sekiz metre, yani otuz altı çarpı üçtür arkadaşlar. otuz altı da altı olarak kök dışına çıktığında altı kök üç metreymiş yerden yüksekliği. Tavana uzaklığı ise kök yetmiş beş. yetmiş beşte yirmi beş çarpı üçtür bildiğiniz gibi ve yirmi beş beş olarak kök dışına çıktığında e, bu da beş kök üçmüş. Hemen şuraya da yazalım. beş kök üç ve altı kök üç. Şimdi bize diyor ki bu yük şekildeki konumdayken kök üç metre yukarı çekiliyor. Dolayısıyla yukarı çıktığında bu ne olacaktır? Tavana yaklaşacaktır. Dolayısıyla tavanla arasındaki mesafe yukarıya çıktığı miktarda azalacaktır. Dolayısıyla beş kök üçten kök üç çıkartırsak artık yeni yüksekliğin dört kök üç olduğunu söyleriz. beş kök üçten kök üç çıkarsa.
Dolayısıyla yükü yukarı çıkardığınızda da yerden uzaklaşmış olacak. Dolayısıyla yeni yere olan uzaklığı kök üç metre artacaktır. Yani yedi kök üç olacaktır. Şimdi bize ne soruyor burada? Ee, yükün yerden yüksekliği yani yedi kök üç tavana olan uzaklığından yani dört kök üçten ne kadar fazladır? Bunun için basit bir çıkarma işlemi yapacağız. yedi kök üçten dört kök üç çıkartırsak arkadaşlar ne kalır? üç kök üç metre. Bu da B seçeneğinde mevcut. Evet, sonraki sorumuz yukarıdaki şekilde aynı hizada bulunan A ve B noktalarındaki kurbağalar aynı anda aynı yöne doğru sıçramaya başlıyor. A noktasındaki kurbağa her, her sıçrayışında kök on iki birim, B noktasındaki kurbağa ilk sıçrayışında kök iki, bundan sonraki her sıçrayışta ise bir önceki sıçrayışında aldığı yoldan kök iki birim daha fazla ilerliyor. Ve her iki kurbağanın sıçrama süreleri birbirine eşit. Buradaki iki soruyu bu bilgiye göre cevaplayacağız arkadaşlar. İlkinde B noktasındaki kurbağa A noktasındaki kurbağanın önüne geçmek için en az kaç kez sıçramalıdır? Şimdi A noktasındaki ve B noktasındaki kurbağalar olsun. Şimdi birer kez sıçradıklarında A kök on iki ileriye gidecek. B kök iki bir kere daha ilerlediklerinde şu an A önde kök on iki kök ikiden büyüktür. Bir kez daha ilerledi. Bir kök iki da, kök on iki daha ilerledi. B bu kez kök iki birim daha fazla ilerleyecek öncekinden. Kök iki artı kök iki nedir? iki kök iki ilerlemiş olacak. Şu an üç kök iki yani kök on sekiz iki kök on ikiden e, küçüktür hala. Çünkü iki kök on iki de e, kök e, kırk sekizdir arkadaşlar. E, bir kez daha zıplattınız. üç tane kök on iki ilerledi. Bu ise bundan kök iki fazla yani e, üç kök iki ilerlemiş olacak. Sonrasında e, burada gene e, bir hesaplama yapacak olursak bakın şurada hesaplayalım. A üç kök on iki yani kök yüz sekiz ilerlemiş oluyor. üçü içeriye dokuz olarak aldığınızda. Burada da üç altı kök iki ilerlemiş oluyor. Bu da nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş ikidir. Bakın A hala A'daki kurbağa önde. Dolayısıyla bir kez daha kök on ikiyi zıplatıyoruz. Bu ise kök iki fazla son sıçrayışından ilerleyecek. Yani dört kök iki. Buradan dört kök on iki ve on kök iki sıçramış oluyorlar. Şimdi artık B öne geçti bakın. Kıyaslayalım. dördü içeriye aldınız. on altı olarak on altı çarpı on iki nedir arkadaşlar? yüz doksan ikidir. Yani kök yüz doksan iki oldu A'daki kurbağanın mesafesi. B'deki ise yüz olarak on içeri girdiğinde iki ile çarptınız. iki yüz oldu. Kök iki yüz artık kök yüz doksan ikiden büyük olduğu için bakın bir, iki, üç ve dördüncü sıçrayışta artık ne oluyor? A noktasındaki kurbağanın önüne geçmiş oluyor. Şimdi sonraki soruya geçelim. B noktasındaki kurbağa A noktasındaki kurbağanın önüne geçip yere değdiğinde aldığı toplam yol yaklaşık kaç birimdir? Yani buradan artık kök iki yüz olduğunu bulmuştuk. Kök iki yüzün yaklaşık değeri soruluyor bize. Kök iki yüzün bulunduğu doğal sayı aralığını bulalım. Kök yüz doksan altı ile kök iki yüz yirmi beş arasındadır bildiğiniz gibi. Ee, yani on dört ile on beş arasında bir mesafe. Peki hangisi? Burada mantık yürüterek kök iki yüzün kök yüz doksan altıya çok yakın, yani dört birim olduğunu görüyorsunuz. Kök iki yüz yirmi beşe ise yirmi beş birim, yani on dörde çok daha yakın. Dolayısıyla buradan A seçeneğini işaretleyebilirsiniz ama tabii ki biraz daha hassas bir ölçüm yapmak adına burada yüz doksan altı ile iki yüz yirmi beş arası da gördüğünüz gibi yirmi dokuz birim. Yani on dörtten dört bölü yirmi dokuz daha fazla olacak kök iki yüz ve dört bölü yirmi dokuz arkadaşlar yaklaşık olarak sıfır tam yüzde on üçtür. Bölüp deneyebilirsiniz. Dolayısıyla on dörde de bunu eklediğinizde kurbağanın yaklaşık mesafesinin on dört tam yüzde on üç olduğunu, bunu da onda birler basamağına göre yuvarladığınızda gene on dört nokta bire yakın olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği. Sonraki soru, aşağıda yirmi üç kilometre uzunluğundaki yolu asfaltlamak için yolun her iki yönünün başlangıç noktasından başlayıp birbirine doğru ilerleyerek asfalt döken iki kamyon gösterilmiş, gösterilmiştir. Bu iki kamyondan biri günde iki kök iki kilometre, diğeri üç kök iki kilometre uzunlukta yol asfaltlamaktadır. İki kamyon aynı hızda üç gün boyunca e, yolu asfaltlıyorlar. Buna göre dördüncü gün asfaltlamadan kalan kısmın uzunluğu hangisi olabilir diyor kilometre cinsinden. Şimdi bir günde toplamda bu e, kamyonlar e, toplarsak iki kök iki, üç kök iki daha beş kök iki e, kilometre yol asfaltlıyorlar bir günde. Dolayısıyla üç günde ne kadar yol asfaltlayacaklar arkadaşlar? Bir günde beş kök iki ise üç günde üç çarpı beş kök ikiden on beş kök iki kilometre yol asfaltlamış olacaklar. Dolayısıyla burada kalan kısmı ifade etmek için yaklaşık değerlerden faydalanmamız gerekiyor. Öncelikle kalan kısmın hangi işlem sonucunda bulunacağını söyleyelim. yirmi üç kilometre bir yolumuz vardı. Bunun on beş kök ikilik kısmı asfaltlanırsa kalan ne olacak? Bu ifade olacak. Şimdi bunun yaklaşık değerle hangi aralıkta olduğunu bulacağız ve bu aralıktaki köklü ifadeyi arayacağız arkadaşlar. on beş kök iki on beş içeriye kök içine iki yüz yirmi beş yani karesi olarak girdiğinde çarpı ikiden ne olmuş olacak arkadaşlar? Kök dört yüz elli olmuş olacak. Yani, e, yapmış olduğumuz işlem yirmi üçten kök dört yüz elliyi çıkarmak oluyor demek ki. Dolayısıyla, e, dört yüz ellinin yaklaşık değerini de kök dört yüz ellinin daha doğrusu yaklaşık değerini bulmak için kök dört yüz kırk bir ile kök dört yüz seksen dört arasında olduğunu söylersek, yani yirmi bir ile yirmi iki arasında, buna da yaklaşık olarak değer verebiliriz. Çok hassas bir ölçüm yapmamıza gerek yok. Çünkü yirmi bire yakın olduğunu görüyoruz. dokuz birim buraya. Bu tarafa ise otuz dört birim arkadaşlar. Yani çok yakın. Yani şuraya yirmi bir nokta bir ya da yirmi bir nokta iki derseniz, e, sorunun çözümünü değiştirmeyecektir. Yeter ki yirmi bir buçuktan daha küçük bir değer verin. Çünkü yirmi bire yakındır. E, dolayısıyla burada işlemi bu ifadeye göre yapacak olursak yaklaşık olarak yirmi üç eksi yirmi bir nokta ikiden uzunluğumuz, e, kalan kısmın bir nokta sekiz kilometre olduğunu söyleyebiliriz yaklaşık olarak. Yani ben, e, bir nokta sekiz kilometreye, e, uygun bir köklü ifade bulacağım. Bu arada kamyonlar çalışmaya da devam ediyor. Yani bundan daha da küçük hatta. E, şimdi bir nokta sekiz nedir arkadaşlar? birden büyük, ikiden küçük bir ifade. Şimdi demek ki ben birden küçük, birden büyük, ikiden küçük bir ifade arıyorum ve aradığım sayı şıklarda köklü olarak yer aldığı için ben de, e, sınırlarımı köklü ifadelere çeviriyorum. bir kök birdir. iki ise kök dörttür. Yani kök birden büyük, kök dörtten küçük bir ifade arıyorum. E, burada dördü kök içine alırsanız A şıkkında on altı çarpı ikiden kök otuz iki olacak. Kök dörtten büyük olamaz. üçü içeriye aldınız dokuz olarak kök on sekiz oldu dokuz çarpı ikiden olamaz. iki kök iki, e, nedir arkadaşlar? Kök sekizdir. Kök dörtten büyük, ancak kök iki gördüğünüz gibi kök birden büyük, kök dörtten küçük olduğu için aradığımız doğru cevap D seçeneğidir. Sonraki sorumuz, yukarıda bir kibrit çöpünün uzunluğu verilmiştir. Kök yirmi yedi santimetre, yirmi yedi dokuz çarpı üç olduğundan nedir arkadaşlar? üç kök üç santimetredir. Ee, Nazım bu kibrit çöpünden özdeş sekiz tane kibrit çöpünü aşağıdaki gibi birbirine temas edecek şekilde yan yana diziyor. Dolayısıyla elde ettiği toplam uzunluğun arkadaşlar ne olduğunu söyleyebiliriz. sekiz çarpı sekiz tane, çünkü bir tanesi üç kök üç olduğundan sekiz çarpı üç kök üçten yirmi dört kök üç santimetrelik bir uzunluğa sahip ve daha sonra ilk baştaki kibrit çöpünü yakarak yan yana bulunan tüm kibritlerin yanmasını bekliyor. Her on saniyede bir kibritin iki kök üç santimetrelik kısmı yandığına göre Tüm kibritlerin yanması kaç saniye sürüyor diyor bize. Şimdi biz bu kibritlerin yanma sürelerini her iki kök üç santimetrelik kısımlarını inceleyerek bulduğumuza göre, yani her iki kök üçlük kısım yandığında baktığımızda on saniyenin geçtiğini görmüşüz. Demek ki biz burada e, kibritin yirmi dört kök üçün içerisinde, bu uzunluğun içerisinde kaç tane iki kök üçlük parçadan oluştuğunu bulursak her bir parça on saniyede yandığına göre toplam yanma süresini bulmuş olacağız. Bu yüzden yirmi dört kök üçlük uzunluğu iki kök üçlük parçalar halinde düşünüyoruz. Kaç parça yapacak? Dolayısıyla burada kök üçler gittiğinde yirmi dört bölü on ikiden on iki defa onar saniye yandığını söylersek on iki çarpı ondan da toplam yanma süresini yirmi, yüz yirmi saniye buluyoruz. Bu da B seçeneğinde gördüğünüz gibi mevcut. Evet, sonraki sorumuz Emel Hanım uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun üç katı olan dikdörtgen şeklindeki yemek masasına yeni bir örtü almak istiyor arkadaşlar. Masanın uzun kenarının uzunluğu kök on sekiz metre. Hemen masamızın temsili bir şeklini çizelim. Bir dikdörtgenimiz var. Uzun kenarı kök on sekiz. Yani on sekiz dokuz çarpı iki olduğu için bildiğiniz gibi dokuz da dışarıya üç olarak çıkar. Yani üç kök iki metrelik bir uzun kenarımız var. Peki kısa kenarımız ne olacaktı? Uzun kenar bildiğiniz gibi kısa kenarın üç katıydı. Peki üç kök iki kimin üç katı? üç ile kök iki arasında çarpma olduğunu biliyoruz. Yani kök ikinin üç katı. Dolayısıyla kısa kenar uzunluğumuzun da kök iki metre olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki aşağıdaki metrekare cinsinden alanları verilen masa örtülerinden hangisini alırsa örtü masanın üzerini tam olarak örtemez. Arkadaşlar şimdi masanın üzeri masanın hangi özelliğine karşılık geliyor? Arkadaşlar masanın üst yüzeyinin alanına karşılık geliyor ve dolayısıyla biz burada masamızın alanını hesaplarsak alan ifadesi ne olacak arkadaşlar? üç kök iki ile kök ikinin çarpımına, bu da kaçtır? Kök iki çarpı kök iki iki çarpı üçten üç çarpı iki diyelim. altı metrekare. Dolayısıyla masanın üst yüzeyi altı metrekare olduğu için siz burayı tamamen kapatması için en az altı metrekarelik bir örtü almak zorundasınız. altıdan daha küçük bir örtü alırsanız ne olacaktır? Masayı tam kapatmayacaktır. Yani masa örtüsü altıdan büyük veya altıya eşit olmak zorunda. Dolayısıyla altı olabilir, masaya tam eşit olur. yedi ve sekiz olabilir, büyük olup kenarlardan sarkabilir ama beş olursa arkadaşlar masanın üzerini tam olarak e, kapatamayacaktır. Bu yüzden doğru yanıtımız nedir? A seçeneği.
Sonraki sorumuz Ahmet defterine aşağıdaki gibi satır ve sütun şeklinde kutucuklar çizmiştir. Ardından kök ikiden başlayarak kutucuklara aşağıdaki kurallara uygun sayılar yazmıştır. Sütunda, yani yukarıdan aşağıya doğru her adımda kareköklü ifadenin katsayısı iki katına çıkarılır diyor. Şimdi katsayımız şu an ne? bir. iki katına çıkardınız iki kök iki oldu. ikiyi iki katına çıkardınız dört kök iki oldu. dört çarpı ikiden sekiz kök iki ve satıra ulaştığınızda elinizde on altı kök iki olacak sekizde iki ile çarptığımızda. Şimdi satırda soldan sağa doğru gidildikçe her adımda karekök içi bu kez iki katına çıkıyor. Şimdi on altı hep sabit olacak. ikiyi iki katına çıkardınız dört. dördü iki katına çıkardınız sekiz. Yani on altı kök sekiz oldu. on altı kök sekiz çarpı ikiden ne olacak? on altı. on altı kök on altı çarpı iki otuz iki ve soru işaretine geldiğimizde on altı kök otuz iki çarpı ikiden altmış dört buluyoruz. Şimdi e, soru işareti yerine hangisi gelmelidir? on altı kök altmış dört var mı? Yok. Neden? Çünkü on altı kök altmış dört ifadesinde altmış dört de kök dışına çıkar. Ne olarak? sekiz olarak. On altı çarpı sekiz de nedir arkadaşlar? yüz yirmi sekiz. Bu da görmüş olduğunuz gibi C seçeneğinde mevcut. Devam edelim. Otomobillerde kullandığımız aynalar sürücülerin arkadan gelen araç ve yayaların hareketini takip etmek için kullandığı bir trafik, e, trafiğin düzenli bir şekilde ilerlemesini sağlayan araçlardır. Bu aynaların yapısı gereği arkamızdaki araçların bize olan uzaklığı ile gerçek uzaklık arasında farklılık oluşmakta ve bizler daima araçları olduğundan daha uzakta görmekteyiz. Gerçek uzaklıkla görünen uzaklık arasındaki ilişki metre cinsinden bu formülle bulunuyor. Görünen uzaklık gerçek uzaklığı kök ikiye bölüp on eklediğimizde hesaplanıyormuş arkadaşlar. Buna göre aralarında altmış metre mesafe bulunan iki araç, yani bu ne arkadaşlar? Gerçek uzaklık. Yani formülde nereye yazacağız? Buraya. İki araçtan önde olan arkadakini kaç metre uzakta görür? Yani görünen uzaklık soruluyor. Buradaki formülde gerçek uzaklık yerine, yani buraya altmış yazıp kök ikiye bölüp on ekleyeceğiz arkadaşlar. altmışı kök ikiye bölmek için şimdi kök içi ile kök içi, kök dışı ile kök dışı bölünür. Dolayısıyla burada kök içi yok, burada kök dışı yok. Ne yapabiliriz? Kök ikiye başka bir şey yapamayacağımıza göre altmışı kök içine alabiliriz. altmış kök içerisinde üç bin altı yüzdür arkadaşlar. altmışın karesinden bölü kök iki artı on. Şimdi üç yüz altmış bölü ikiden kök bin sekiz yüz çıkar bu bölme işlemi. Artı on ve kök bin sekiz yüzde arkadaşlar bin sekiz yüz dokuz çarpı iki olduğundan dokuz yüz dışarıya otuz olarak çıktı. iki kaldı, yani otuz kök iki oldu. Bir de artı onumuz var. Görünen mesafemizi bu şekilde düzenlemiş oluyoruz. Bu da otuz kök iki artı on ifadesi. Görmüş olduğunuz gibi A seçeneğinde bizlere verilmiş arkadaşlar. Doğru yanıtımız A seçeneği.
Geldik son sorumuza. üç D yazıcılar kalemler içerisindeki özel plastik malzemeyi ısı yoluyla üç boyutlu cisimler yapmak için kullanılan teknolojik cihazlar demiş. Ee, yanda tüm ayrıtları bu yazıcı ile oluşturulan üç boyutlu bir küp görüyorsunuz. Ee, ayrıtlar dediği küpü oluşturan doğru parçalar arkadaşlar ve küpün görmüş olduğunuz gibi dört tane üstte, dört tane altta ve dörder tane de yanda olmak üzere on iki ayrıtı vardır. Şimdi teknoloji tasarım öğretmeni Okan Bey elindeki yüz sekiz kök iki metre uzunluğundaki malzeme ile yandaki küplerden kaç tanesini yapabilir? Şimdi burada bir kenarı bir ayrıtı kök iki olan bir küp görüyorsunuz. Dolayısıyla bu küpün ayrıt uzunlukları toplamı ne olacaktır? Her biri kök iki olan on iki ayrıttan on iki kök iki metre kullanılacak bir tanesi için. Dolayısıyla elinizdeki yüz sekiz kök ikiyi kaç tane on iki kök ikilik parçaya bölersiniz? Bu bir tabii ki bölme işlemi gerektirecektir. Kök ikileri sadeleştirdiniz. yüz sekiz bölü on ikiden ne olacak cevabımız? dokuz tane olacak, yani D seçeneği. Evet, bu soruyla birlikte arkadaşlar bu bölümde sizler için seçmiş olduğumuz soruların sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi tabii ki unutmayın.
Hız Yayınları.